Elim şöyle bomboş. Böyle benim ellerim bomboş. Elimde sadece bir kürdan var. Bakın. Şimdi. E bak. Elim bomboş. Elimde sadece bir kürdan var. Bunu buraya koydum. Hokus pokus. Akşam evde çokuz. Ay. Ay geldi. Hokus pokus de Zeynep. Sen de bakayım kayboluyor.
Hokus pokus.
Kaybolmuyor.
Neden?
Bakın kaybolmuyor. Çünkü bu var arkadaşlar. Ben diyorum ki bakın arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle ben yeni malzemeler getireyim. Evet arkadaşlar. Öncelikle elimize bir bant alıyoruz. Şöyle görünmeyecek şekilde şuraya yapıştırıyoruz. Şu parmağımıza yapıştırıyoruz değil mi Zeynep?
Evet.
Sonra size böyle gösteriyoruz filan, böyle yaptım ya. Sonra elimi böyle yapıyorum. Sonra bunu buradan bekleyin arkadaşlar. Tam yapıştıramamışım. Sonra burayı böyle kalıyor. Bura böyle oluyor. Sonra ben buraya koyuyorum. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Koydum. Hokus pokus. Bu akşam evde yokuz. Hokus pokus. Ah! Ay havada tuttum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bu video böyleydi. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.